Ritminizi ne belirler? Müzik mi? Tutkularınız mı? Mevsimler mi? Ritminizi şehriniz ve zevkleriniz belirler. Bazen kendinizi bulmanın yolunu iki teker üzerinde ararsınız. Bazen eviniz dünyanız olur ve hayat sevgiyle renk bulur. Bazen de saatin kaç olduğunun ve uykunun önemi yoktur. Harekete geçip Galata'yı izlemek istersiniz. O sizin için hep oradadır. Gitmez bir yere. O en güzel anları tekrarlamaya vakit olmayabilir. Ama sizi mutlu eden hatıralara daima yer vardır. Artepera tüm yaşam alanlarınız için modern dekoratif tasarım ürünleriyle kendi hikayenizden bir parça olur duvarınızda ve duygularınızda. Artepera olarak yaşadığınız tüm maceraları sembolize ediyoruz. Hierapolis ve Laodikya topraklarında bulunan fabrikamızda sanata, kültüre ve tüm medeniyetlere ait değerleri sizinle buluşturuyoruz. Tutkularınız ve gözünüzün önünden ayıramadıklarınız, heyecanlarınız, olmazsa olmazlarınız, yalnızlıklarınız ve kalabalıklarınız Artepera'nın tasarım fabrikasında beden buluyor, hatıralarınız yaşam alanlarınıza taşınıyor. Tasarımlar geçmişten geleceğe, düşten gerçeğe ve evlerinize uzanan bir ışığa dönüşüyor. Marilyn, Dali veya Frida ev arkadaşınız oluyor. Galata Kulesi nerededir sorusunun doğru cevabı fabrikamızda bulunuyor. Galata Kulesi, Aslı Hanım'ın evinin olduğu Kadıköy'de, Milano'da veya New York'ta bir evde. Biz belki de dünyanın en güzel fabrikasına sahibiz. Çünkü milyarlarca insanın duygularına aitiz. Sevdiklerin ritmindir. Artepera.